Malili Halima Cisse tek seferde canlı ve sağlıklı olan kaç bebek doğurarak Guinness Dünya Rekorlarına girmiştir?
Tek seferde.
A. beş, B. yedi, C. dokuz, D. on bir. Tek seferde canlı ve sağlıklı olan.
Valla dokuz doğurdum lafı var ya. <laughs> Aklım bir oraya gitti benim. <laughs> Ee, yani hani dokuz doğurdum şekli, hani oradan işte girmiştir Guinness Dünya Rekorlarına da dilimize öyle gelmiştir falan gibi.
Ha, bizim dilimize Guinness Dünya Rekorları kitabından mı gelmiştir dediniz?
Yani bilmiyorum ki ne zaman, hani evet doğru zaman.
Siz de annesiniz.
Anneyim evet.
Doğumun ne olduğunu biliyorsunuz.
Evet, ikisi de normal doğumlu ve gerçekten zor.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Ee, kaç bebek doğurarak Guinness Dünya... Aslında çok bir fikrim yok. İşte şimdi aramam gerekiyordu bence.
Yani fikir yürütmeniz zaten direkt bir bilgi herhalde Guinness Dünya Rekorları kitabındaki bütün bilgileri ezberlemediğinizi tahmin ediyoruz.
Evet.
Sizce, yani sonra joker kullanırsınız. İlk etapta aklınıza gelen hangisi olabilir?
Evet.
Canlı ve sağlıklı olan kaç bebek doğurarak Guinness Dünya Rekorlarına girmiştir bu kişi? beş mi, yedi mi, dokuz mu, on bir mi?
Yani on biri zaten aklım hayalim almıyor. Hani on biri kafadan eliyorum gibi bir şey. Canlı ve sağlıklı olan, hani ikizler doğduğu zaman birisi ölebiliyor.
İki şıkkı eleyebiliyor musunuz? Çift cevap joker hakkınız var.
Evet, ona bakıyordum. Yoksa seyirciye mi sorsam diye düşündüm.
Sizin tercihiniz. Hiç yönlendirme yapmadan seyirciyi de nabız yoklayabilirsiniz.
Evet, seyirci de hani belki güzel mantık yürütebilirler. Benim şu anda e, heyecandan yürütemediğim bir mantığı. dokuz da çok yani. Tek seferde canlı ve sağlıklı olan kaç bebek. Ama işte dünya... Şimdi şöyle bir şey, Guinness Dünya Rekorlarında da hiç mantıklı bir şey yok zaten.
Bilmiyorum. Böyle çok şüpheci bir tarafım da var. Şu an bana her şey olabilir geliyor on bir haricinde. Ama çıksa şaşırır mıyım? Ona da şaşırmam. <laughs> Ben seyirci jokerimi kullanmak istiyorum. Yani bugün jokerlerimi hiç iyi kullanamadım ama burada
Kullanıyor musunuz?
kullanıyorum, son kararım.
Sevgili seyirciler, Malili Halima Cisse tek seferde canlı ve sağlıklı olan kaç bebek doğurarak Guinness Dünya Rekorlarına girmiştir? A. beş, B. yedi, C. dokuz, D. on bir. Süreniz on saniye. Seyircilerimiz yüzde elli üç oranıyla C şıkkı, ona en yakın yüzde on yedi ile D şıkkı, ona da en yakın yüzde on beşerle A ve B şıklarını işaretlemişler Fatoş Hanım. Siz ne dersiniz?
Yani yönlendirdim mi diyorum ben seyircileri kendimce.
Bilemem. Bir jokeriniz daha var.
Evet. Yani seyirciyi dinlesem C'den sonra en fazlası D geliyor. O da bana hiç mantıklı gelmiyor. Ben çift cevap hakkımı da kullanayım. Son kararım. Çift cevabı kullanıyorum.
İlk tercihiniz hangisi olur?
C dokuz son kararım. <laughs> Bugün jokerlerimi hiç güzel kullanmadım.
Demek ki bizim dilimize dokuz doğurmak Guinness Dünya Kitabı, <laughs> Rekorları kitabından gelmiş.
Bir şey demiyorum şu an.
Demeyin bence de, şaka yapıyorum.
<laughs> Şu an çok utanıyorum.
<laughs> dokuz çocuk, dokuz bebek.
Dokuz bebek, evet.
İnanılmaz değil mi?
İnanılmaz, bence inanılmaz.
Tek seferde gerçekten inanılmaz. Ya üç yüz, dört yüz, dört yüzü de duydum. beş yüz, dokuz, dokuz yüz, dokuz yüz.
Dokuz çok yani.
Öyle oluyor herhalde değil mi? dokuz yüz.
Evet, dokuzuz. Biz dokuzuz. <laughs>
<laughs> Maşallah, sağlıklı büyüsünler.
Evet.
Tebrik ediyorum Fatoş Hanım.
Çok teşekkür ediyorum.